Oğuz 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 diyorlardı. Bonservisini verdik, getirdik adamı.
<chuckles> Senin kafandaki ne?
<laughs> Buradaki butonlardan. Kafamda üçüncü şey sivilce sivilce. Lan girme girme şuraya, girme şuraya, gel.
La ben gene oyuna gittim. Niye gidiyor kanka kendi kendine?
Direkt portal onlar kanka.
Ha, öyle mi?
Aha, portal yapmışlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta atın kafasıyla birlikte 3 tane özel portalların olduğu <laughs> enteresan bir oyun eklense karşınızdayım.
<chuckles>
Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. Ama o dostlarımızdan bir tanesi bile kanala abone olmuyorlar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa üstüne de bir de videoyu şöyle sağından 3 like atıp o güzel ve şahane fikirlerini de yorumlarda bize bildirirlerse bizi harbiden çok sevindirip ve çok mutlu etmiş olurlar. Atın kafasıyla daha fazla video çekmemizi istiyorsanız da videoyu şöyle sağlamından like'ları yapıştırmayı unutmayın. Ya oğlum gülme.
Kanka çok fake söylüyorsun. <chuckles> Hiç yakışmadı hiç. I ıh.
Neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum.
Evet.
Hadi videoya geçelim. Atın kafasıcım.
<laughs> Kanka sen tek boynuzlu at olmuşsun.
Oğlum ağzıma yakışmıyor bir türlü ya.
Evet.
Kanka senin için taktım, bunun da olmadı ya. Şunlar daha güzel bak şu.
<chuckles> Ana!
Bak böyle daha iyi oldu. Benim gözler kaydı.
Nasıl? Dur bakayım.
Tabela ne oğlum ya? Ne yazıyor? Dur, aa gözükmüyor.
Bu ne?
Abone olun, abone olun.
Kanka ben reklam panosu oldum herhâlde.
<laughs> Harbiden öyle oldun ha. Aha elma.
Elma.
Bu ne? Aa kanka sen bir dakika, sen değiştirince bende de mi değişti o?
Aha! Ben tek boynuzlu at oldum.
Bakayım.
Yo, a, sen saksı oldun. Bence en iyisi saksı beybi.
Ana.
Sana en çok saksı yakışır.
Bence de kanka dur. Benim kafa boş zaten ha, tamam.
<chuckles>
Kanka şimdi burada 3 tane oyun var, tamam mı?
Ana! Ben de saksı oldum.
Kanka diyorum ya değişiyor, bir anlamadım, çözemedim bunu. Bu arada bu haritayı da bizim Çınar ve Squeeze yaptı.
Heh, tamam.
O dostlarımıza da çok çok teşekkürler. Gayet güzel bir şeyler yapmışlar gene. Kankacım bir şey söyleyeceğim şimdi. Burada 3 tane portal var.
Hı.
Hangisinden girelim? Bence biz sırayı o zamandan direkt soldan yapışalım.
Hımm.
Ne diyorsun?
Şöyle bir <chuckles> asla asla bir sonraki adımını belli etme.
Bir test etti. <laughs> Sigma kuralları.
Gel buradan girelim.
Geldim. Tamam. Abi bak parkur koymuşlar. Kanka ben parkur yapamıyorum ki ya.
Aklın karıştı değil mi? Ne yapacağımı bilemedin.
Ben parkur hiç yapamıyorum.
He? Niye?
Yapamıyorum. Eziyim çünkü. Bak şimdi.
Aga be. Oğlum bir şey diyeceğim.
10 saat hasar ala ala oynayacağız şimdi burada.
Ben de
Ya Çınar var ya, bir de uyardım ben bunları, uyardım ya.
Kanka <chuckles> Kanka harbi parkur. Oğlum parkur bir de zor.
Dur bakayım.
Dur diğer taraftan deneyelim.
Aa geçtim. Aa geçiyorum. Dur dur. Kanka geçtim. Vallahi geçtim. Tamam sen de geldin. Oh be.
Oh yeah.
Tamam şimdi buradaki olay ne?
Bu ne?
Aa kanka anladım olayı.
Dropper mı?
Hayır hayır, şu sarmaşıkları alıp kendimizi şu sarmaşıkları tutturmamız lazım. He. Çıkıntıları sarmaşık koyacağız yani, anlayacaksın.
Şuralara mı?
Aynen tam oralara kanka.
Evet. <chuckles>
Düşebilsen olacaktı. Dur. Hop. Abi yapamadım ki. Ana to en baştan mı alıyor?
Ay! Evet kanka.
Eyvah kanka, bence kural yazmamışlar. En iyisi biz bunu bitirdikten sonra spawn point çekelim oraya.
Olabilir, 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 olabilir.
Ya da çok mu bozar ki oyun, bilemedim bak.
Hımm. Kanka bence yaparız ya gel.
Kanka ben bu parkuru nasıl yapayım ki, gözünü seveyim. Parkurdayım ben hala. Aha bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Dur bunu yapabilir miyim böyle?
Lan baby baby. Gel gel, ben indim aşağıya, gel gel.
Ne yaptın? Kanka ben de enteresan şeyler yapıyorum. Umarım Çınar'la Squeezy bu videoyu izlemiyordur. Geldim.
Gel gel oğlum, geçtim ben, geçtim. Gel bak yol yaptım sana.
Kanka buradan mı geliyorsun? <laughs> Ben de ne yaptım biliyor musun?
Gel gel.
Elimde sarmaşık vardı ya.
<chuckles> Hı hı.
Tapınağın oraya sarmaşık yaptım da geçtim.
Kanka yok, ne oldu biliyor musun? Bak yukarıda sarmaşık var ya bak, kendi adımıza koyulmuş.
Aynen şurada. Aha.
Kanka ona gittim. Ona böyle şey yaptım. Asılı kaldım. Aşağı indim, düştüm, yarım kalbim kaldı. Ölmedim.
Gerçekten mi? Belki de adamlar sadece odur ha.
Evet yani mesafe yeterliymiş.
Belki adamlar sadece bizim için bunu yapmış olabilir.
Olabilir.
Neyse gel tıklayalım. Tamam güzel.
Bak gene bu gitti, ben kaldım.
İlk portal bitti. Mission completed. Ben kafayı değiştireceğim ama.
Oğlum basit baby basitti lan.
Kanka bu basitti de daha zorları vardır herhalde.
<chuckles> Hadi. Hadi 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 hadi.
Bu ne?
Bu ne aldın?
Tamam. Oh güzel güzel.
A!
Kafa nasıl kafa?
Baby baby ben de seninle aynı havayı solumak istemiyorum.
Görüyor musun? Gel kanka bence de.
<chuckles>
Sırayı bozuyor muyuz? Sigma kuralları kaç oluyor bu? 49. Şöyle mi yapıyorduk Oğuz? Hop bir anda fake zınk girdim tamam.
Şöyle.
Üçüncü oyun soru cevap, dördüncü oyun dropper.
Aynen öyle.
Ha tamam.
Aha.
Şimdi Oğuz kanalını ne zaman açtı?
Hayır! O <unintelligible>
Ha, bunu bana soruyor kanka. Bir dakika şimdi bu benim için riskli bir şey.
Oha 4 tane şık var. Baby çok zor.
Oğlum ya ben daha bir hafta önce matematik diyorum.
<chuckles> Çok
Üniversite sınavına girdim, 5 tanesini 4'ünü yanlış işaretledim zaten.
Kanka 4 şık olması çok zorlayıcı.
Ha. Şimdi 7. yıldayız. 2022'den 7 çıkart. 2015.
Kanka bence ne yap biliyor musun?
Bu.
O piti piti karamela sepeti.
Buldum buldum. Lan geçtim ya.
O öyle mi? Tamam gel.
Tabi tabi. Aha. Baby'nin en çok izlenen videosu hangisidir? Kanka bunu ben bile bilmiyorum. Geçmiş olsun.
Dur bekle.
Vallahi bunu ben bile bilmiyorum. Minecraft blokları giyiyorum. Minecraft'ın Herobrine takas. Hacker tapınak. Ekip ile lav yükseliyor.
Kanka ben Herobrine diyorum ya.
He. Gir kanka. O mu bakalım. Oymuş. Ben de öğrenmiş oldum.
<chuckles>
Beybi kanalının toplam küsuratını kadar izlenmesi kaçtır? Tarih 22.06.
He.
Oğlum bu ne lan? Adam saat falan vermiş.
Kanka bunu sen bilebilirsin baby bir tek.
Kanka herhalde şudur ya. Aynen buymuş, <laughs> gel gel.
Yani.
Tamam bir anda herhalde 5-10 milyon artmamıştır. Oğuz'un doğum günü.
<chuckles> Aha.
Beybi abi bu soru sana. Bu harita yapanlar bir şey bilmiyor ama Ozi.
Bunu ben Kanka şu muydu? Hop. Yoksa bu muydu?
Hop bir anda fake hop.
Hop.
Allah oğlum yanlış şeye tıkladım ya.
<laughs> Kanka işte o fake olmuyor.
Dur 2015 dedik. Sonra Herobrine dedik. 17 milyon dedik, geldim.
Kanka yeni yılda doğdum ben.
Yeni kanka şimdi bak.
Evet.
Bunu bak, bu sır ikimizin sırrıydı ama izleyicilerin birçoğunu söyleyelim bence. Onlar da bizden sayılır.
A, oğlum bizim doğum günleri şeydi.
Bizim doğum günleri yan yana arkadaşlar. 4'ünde Oğuz, 5'inde ben yani.
<laughs>
Direkt giriyorum buradan. Tamam. Şimdi.
Ay, oğlum ben onu unuttum ya.
Kanka dropper nerede?
<chuckles> Kanka bak buna bakmadan atlayacaksın.
Ha suyu buradaymış.
Taktik o.
Kanka zaten bakarak atlasam da bakmayarak atlasam da bakmarak yalnız, bakmayarak değil.
Bak böyle <chuckles>
Tam tıkla şuna hadi ya. Burası beni bir boğdu kanka, Netherrack'ta ortam anlamadım.
<chuckles> Şimdi nereyi de bitirdik?
Ben gene kafamı değiştireceğim.
Bu sağdakini mi bitirdik?
Kanka ortadaki bitti, şu en sağdaki kaldı.
Tamam. Sen ne yapıyorsun gene ya?
Kanka kafamdakileri <laughs> değiştirmeye çalışıyorum da beğenmedim bir şey.
Ne koydun? Ne koydun kafana baby?
Tamam ben biraz reklam panosu olayım, belki like atarlar.
<chuckles>
Giriyorum da bir şey söyleyeceğim. Bu sarmaşık. Ha tamam aldı. Ha bu ne?
Aha bu ne? A, hayaletlerin şeyi gibi böyle.
Kanka dur, burada buton var. Neymiş bu? Merhaba, buradaki görevim beyaz bölüme gelecek olan bölümün altındaki butona basmak. O ne lan? Beyaz bölümün altındaki buton.
He, boşluk doldurma gibi.
Ha.
Dur dur bekle bakayım.
Kanka ben bunu anlamadım.
Kanka şu şu şu. Aynen boşluk doldurma gibi.
Gözlerini iyi tamam, Oğuz'un gözleri iyiymiş. Şimdi neymiş burada olay? Bir dakika. Burada bir şeyler olmuş kanka. Like at, abone ol, baby Oğuz Aslan. Herkes en sevdiği rengi geçsin. PP başlıyor.
Zorluk ayarla.
Ha.
Ne o?
Kanka PP başlıyormuş. Herkes istediği renge geçiyormuş.
Ha, bak bir yeşil var, bir siyah var. Ben yeşile geçeceğim.
Valla ben de siyah seviyorum zaten. Tam ona göre ayarlamışlar.
Kanka burada, zorluk ayarla diyor.
Zorluk ayarlayalım. En zor mu olsun?
Bilmem.
Aha geldi bizimki. Tüccar geldi.
Çar reis.
Kanka hiç fark etmez bu arada zorluğu.
Abicim ne var elinde? Bir yemek versene. Kanka seç birini.
Valla orta olsun o zaman ya.
Seni her türlü döverim ya.
Yalnız şöyle bir olay var.
A!
Sende kılıç var. Bende okyay var sadece. Geç köşene, geç köşene.
Bende armor da yok. What?
Ama kalkanım var. Aha geldi.
Ha şimdi geldi.
Aa bana da geldi. Dur bir daha girmem gerekiyormuş demek ki. Güzel güzel. Hazır mısın?
I am always bir saniye.
Kanka tehlikeliyim yalnız Oğuz, ona göre.
Ready hadi hadi go go go. Ya sen tehlikeli olsan ne olur ya?
Gel bakayım gel. Oha saldırıyor reis. Gel buraya gel. Yalnız var ya, ben kaybedeceğim bu fight'ı hissettim. Oğlum bir tane vuramıyorum ki. Aha. Eyvah. Şunları kullandım, tamam güzel. 3 tane hit kaçırdı.
<chuckles>
Çekil git bir adam. Aa, oğlum ben bunu oynayamıyorum ya.
Baby, baby, baby. Baby sana musallat oldum. <chuckles>
Harbiden yapıştı bırakmıyor. Aa, eyvah. Ortalık fena karıştı ha. Oğlum ben bunu kaybederim ki ya. Ulan Çınar, ben neyde kötüysem onu koymuşsunuz ha. Allah.
Sen her şeyde kötü olabilir misin baby?
Kanka dur dur, çok sıkıntılı şeyler yaşıyorum şu an, terledim. Tamam. Oğuz durum ne?
Kanka full can.
Full can mı?
Ha.
Ha, gerçi ben de full canmışım, pardon.
<chuckles> Oğlum sen harbi full can mısın?
Evet. Aa, kanka dur, anlaşabiliriz. Anlaştık. Aha yakaladım. Abi bu ne? Ama dur. Dur.
Terminator Oğuz.
Hayır dur. Hayır abi hayır ya.
<laughs> Birileri ten yedi ten ten ten.
Bunun olacağını biliyordum ya. Ten mi yedim?
Ten yedin.
İnanmam ki.
Ten yedin. Ha?
İnanmam vallahi inanmam.
Ten SS atayım.
Tamam SS at, inanmam ama gene de.
Ama <chuckles> Yazdım.
Gel rövanşı var. Her işin bir rövanşı vardır. Geldim.
Gel, gel, gel.
Oğlum senin buradaki şeyi kullandım, yemedi ya.
Arkadaşlar Baby gençler gerçekte de böyle oynuyoruz, yeniliyor. Yani ağlıyor.
Arkadaşlar yaptıklarını gördünüz ama.
Uğraşıyoruz biz de.
Yaptıklarını gördünüz.
Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım?
Hile yaptın hile. Bak bende zırh mı vardı?
Sana baltayla oynayacağım şimdi. Gel.
Kanka bak benim kafamda zırh yoktu ama. Sen geldin kardeşine vurdun.
O ne oğlum? O ne oğlum?
Yer şu şunlardan çöktüm.
Tipe bak.
Kanka şey korku filmi gibi.
Kanka kafam şişti, bir şeyler oldu. Neyse dur.
Hadi hadi çıkar şunu.
Hazır mısın? Dur şuradan birazcık daha altın elma alayım.
I am always ready. Bak bu sefer de baltayla oynuyorum.
Oh.
Bak o detayı fark et.
Tamam gel ben de baltaylayayım hadi. Hazır mısın?
Dur bekle, elma yiyorum.
Ye ye, afiyet olsun.
Hazırım.
Hadi 3 2 1.
Öyle ok mu atılır kardeşimsin ya.
Kanka. Allah dur. Hadi. Abi yok, ben baltayla oynayamam.
Ben oynuyorum ama galiba değil mi?
Evet oynuyorsun da ben alışmışım kılıçla tak tak şey yapmaya. Sıkıştırdı. Dur yürü git. Kanka dur. Bir kalbim var şu an. Neyse sen bana vurdukça altın elma topluyorum.
<laughs>
23 tane altın elmam oldu.
Kanka. Baby.
Kanka sıkıntılı şeyler oluyor. Dur ver şu kılıcı bana. Heh.
Kanka kürek falan var mı? Ben kürekle oynayayım. Eşit olalım.
Aynen. Hatta kanka sağ el sol el yap.
<laughs> Kanka ben yumrukla mı oynasam?
Daha iyi olur. Ya yok artık. Bu kadar da küçümseme be adam. Benim videom.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Harbi diyorum terledim ya.
He, ne oğlum, ne oğlum? Ne oğlum, ne oğlum?
Bir tane kazanayım lütfen bari, şakacıktan makacıktan öl ya.
Bak <laughs> Kanka ne vereceğim? Canın kaç bu arada?
Canım sıfır.
Kanka söylesene bırakayım.
Kanka bırakayım diyorsun, gözünü seveyim, musallat olmuşsun, şokur şokur vuruyor ya.
Biraz daha biraz daha eğlenirdim seninle.
Allah Allah.
<chuckles> İyi balta da güzelmiş, beğendim.
Ama bir şey söyleyeceğim bak. Yani balta güzelmiş, ben çok kötüydüm bence. Balta çok da iyi değildi.
Kanka sen bu yeni PvP'ye çok alışamadın.
Ben sıfırım ya. Gerçekten arkadaşlar ben bunu hiç oynayamıyorum. Oynayan da nasıl oynuyor onu da anlamıyorum.
Evet.
Bu arada ben dışarıda kaldım.
<chuckles> Kanka bu birazcık daha sakin oynayacaksın. Böyle sizin eski şey gibi değil böyle saldırayım gibi değil.
Evet ya. Eskiden arkadaşlar ne güzeldi vallahi. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Böyle Allah ne verse her tuşa basıyorsun böyle. Bir anda adam ölüyor falan.
<chuckles> Bunda birazcık timing oynaman lazım kanka.
Aynen enteresan bir şeydi de. Neyse Çınar ve Squeezy bu haritayı yaptıkları için çok çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu şekilde farklı haritalarda kanalda görmek isterseniz videoyu şöyle sağından like'ları yapıştırmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman, başka görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.